Bak gel gel. Bacak gel gel.
Abi tırnak dibinden bağlatam kaçmasın.
Mantık işi sadece.
Yücel açar Yücel açar. Gol gelsin.
Yücel!
Yücel!
Sen öyle deme.
Yücel!
Yücel abi.
Ama bu yetmiyor.
Gel gel.
Adama
Bir şey yok.
Kısa olma, kısa kısa kısa.
Ama tekrar alsana.
Yok abi ben.
Yok Yücel gel gel.
Abi ip kısıysa adam da kısa seçim. Bak Yücel gelsin.
Yok yok.
Oyunu seyret ya.
Yücel bir gün yaptı ya.
Güzel döndü oldu.
Çökün çömün çöm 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 aşağı çöm.
Çokun çokun.
Çok çok çok.
Yücel iki. Yücel iki.
Arkadaşlar.
Birbirinizden kurtulmuyor uğraşlar.
Zamanında iki tane mahkum
Cezaevinden kaçmış.
ağır cezaya çarptırılmış. Evet. Padişah bunları ne yaptıysa hesap edememiş. İşin sonunda iki tanesini birbirine bağlamış. Bu şekilde. Fakat bunların burasını gevşek bırakıyorum. Yani bunun bir şeyi yok. Tabii ki zaman gelmiş bunlar zayıflamışlar. Ama fakat bu kelepçe buradan çıkmıyor. İki tane zincir. Bunlar cezaevinden kaçmışlar. Bir yol bulmuşlar kaçmışlar. Fakat birbirlerinden kurtulmaları gerekiyor. Ne yapıp edip bu halktan kurtulmuşlar. Bunda bir herhangi bir yanlışlık, herhangi bir boşluk yok.
Yok, pislik yok.
He.
Mantık işi tamamen.
Yani bu sonuçta bunlar birbirlerinin altına girmişler, üstünden çıkmışlar, bu ipten kurtulmuşlar. Bu arkadaşlar niye kurtulmasın?
Otur otur otur.
Ayhan, Ayhan. Bacağın şuradan dayan. Bacağına dur da.
At
Yok yok sen değil, sen değil. Ayhan.
Ağzını.
Ama akıl verme ya, akıl verme, kendi kurtarsın.
Hadi kendi bunu elleme ya.
Adama akıl vermen.
Gel sen
Tamam sen.
Ha ben çözdüm de bunu.
Hasan da şuradan geçeceğiz.
Sen geç.
Ya burada adam mı kurtuldu?
Bak geçsene aslında bacağını bacağını
Bak şöyle git bak. Şöyle geç.
Ayhan. Geç geç kardeşim geç geç. Geç. Olmaz iş.
Geç geç.
Ayhan. Kurtuluyor kurtuluyor.
Bakın bak. Sonuçta bak bir şey.
Ayhan ben 2 saat uğraştım. 2 dakikada çözdüm. Çok uğraştım ama 2 dakikada Yok yok böyle değil az dur.
Buldu.
Sami,
Yok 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 yok.
Oo.
O şekilde değil.
İpi açma, ipi açma.
Sami, şu kolunu şuradan uzat.
Kelepçeli o kelepçeli.
Kelepçe o.
Tamam takla atmam şimdi.
Tamam tamam.
Çek bakayım. Ay anasını
Yok yine olmadı.
Ha buraya gir, buraya gir, buradan gir. Abi sen gir, sen.
Gir.
Dayı girdim ya demin.
Takla açan takla.
Gir, gir. Tamam gir sen.
Gir lan gir.
Tamam sen gir.
Gir.
Gir. Yine kalacak. Kalmıyor, kalmıyor.
Az daha kalsın.
Tamam sen ben sana tutayım böyle çevireceğim ben. Çok basit.
Celal abi çözüne bir horoz var mı?
Abi çözsün nasıl?
Alo, iddia var bunun işte, iddia buna ne koyuyorsun?
Peki çözemeyene bir horoza gelecek burayı.
İddia ne koyuyorsun buna, ne koyuyorsun?
Geçti geç işte.
Alo. Bu çikili buraya ne koyuyorsun buna siz?
Ne koyalım kardeşim?
Adını koyun bunu. Komşuya mi koyuyorsunuz? Kuzumu çevireyim.
Daha beni bağladılar ya bana.
Bunu abi
Sen Kadir abi de yok muydun Adem?
Ha doğru doğru.
Burada yoklar ya.
Yücel okulumuza geçti ya.
Yok kolay lan.
Yücel, sen bilin bunu. Yücel. Sen bilin onu.
He dayı.
Çözemezsin.
Yücel sen kurtulmuş muydun? Kimdi biri?
Hüseyin abiden son dakika bir kurtulduk ama nasıl kurtulduk?
Ben buradan çıkan varsa arkadaşlar değiştirebilir.
Çok basit.
Ben biliyorum ya.
Ama ben hala böyle oranı böyle ortasında çözemedim.
Çözecek olan varsa değiştirelim.
Çözü olan varsa gelsin.
Ha.
Yeni bir iptal takamıyoruz diğer arkadaşlara.
Kendine güvenen varsa.
Ha abi. Ha sen şuna gir bak.
Nişan yakışırsa ha.
Sen şöyle ben şu ortasından gir bak ortasından.
Az bir dakika bir dakika.
Sen çıktı tamam çıktı.
Aa çözdüm.
Var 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 gerçekten çıkıyor ya.
Bir hareketim var. Bir harekette. Bir takla atacaksın.
Lan bak çözülüyor mu? Çözülüyor. Çok basit ya.
Sami. Allah at yavrum üstüne aşağı.
Sen ben sana ayarlandım kim sen tala.
Ayhan iki bacağın arasından geçiyor. Şey geçiyor. Şeyin arasından gir. Sami'nin ipin arasından gir. Geç bacaklar arasına.
Sen kalk Hasan abi göster o zaman.
Hayır değişmiyor. Oraya gidiyor. Oraya
Göster.
Ha, hadi geç geç.
Bak ya tarif et Hasan abi. Tarif edebilirsin. Tarif et.
Yücel sen nasıl çıktın arkadaşım?
Abi kendine
Haydi ne yaptı ne yaptı?
Bak. Beni bir dakika dinle.
Sami ayağının bacağının altından geç.
Mehmet bağlarken size burada nasıl çıkacağınızı da söyledi.
Söylerdi.
Bunu söyledi, siz bunu bulacaksınız. Akıl oyunu bu.
Zeka oyunu.
Çok basit.
Tamam.
Sami Sami.
Sizi bağlayın söyledi hatta.
Hasan söyledi söyledi evet.
Ne?
Abi adamı ipucu derse ipucu.
Bilemem.
Zayıfladı ipucu elde. Anladın mı?
Altaya kalmaz zayıflarsınız siz Afrikalılar.
Herhangi pislik yok içinde herhangi.
Adam ipucu söyledi size.
Sen mi?
O kadar da verme daha cila.
Ayhan. Şu ipi bağlamasından şüphelendim. Avra geniş yer.
Orada el geçmez.
Nasıl olacak
Ya geçir hadi geçir ya.
Komple geçiyor.
Bir dakika, bir dakika. Bir şey yanlış anlamayın. Zahir der ki ipi gevşek bırak buradan çekme direkten. Hani.
Buradan, eli buradan geçme kabul olayım mı?
Bilek,
Yok yok.
Yok, yok, yok.
Çıkmıyor. Kelepçeden çıkmıyor.
Yok hani ipi gevşek bırakıp da buradan böyle sıkmayın direkten hani.
Abi bir dakika, abi.
Abi sen nasıl çıkarsan çıkar çıkar da.
Sen çıkar da nasıl çıkarsın?
He.
Sen bu el nereye gidecek?
İpi çek, ipi. İpi çek. Çek, çek, çek.
Kolun ne yapacak?
Çıkmaz çıkmaz.
Kol ne olacak? Kol ne olacak?
Kol ne olacak?
Sami dur, Sami dur.
Bilo, bilo.
Az dur az çıkartacak ya az dur.
Yok.
Ben seni çevireceğim ben seni.
Gerçekten olmuyor ki. Az dur.
Şama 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 şama. Şama şama. Bir hareket. Çok basit.
Çok basit bir hareket.
İki takla tamam.
Öğrendin mi?
Yok. Bir dönse tamam işte.
Çok bakayım.
Var bak. Size bana gördüm burada da.
Size yaptık yolu biz.
Yaptım unuttum bana.
Size yaptık yolu biz.
Ha tamam unuttum diyeyim de.
Ben de bulamadım. Ben çözemedim.
Tamam al bir dakika.
Bulamadım ben.
Sen şu ipi benim üstüme at.
Sen orasını at. Çık bakayım çık çık.
Dur.
Atla.
Tamam oldu oldu.
Az kaldı. Sen de He, bak kurtuldu gördün mü?
Selamünaleyküm.
Şöyle gel şöyle.
Ulan.
Yavaş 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 yavaş.
Kurban mı anne bunu kurbanlık?
Şıma şıma.
Çıkartmam geç.
Ne oluyor ya? Arabacı mı oynuyorsun?
Kardeşim hoş geldin lan. Hoş geldin.
Davut abi hoş geldin.
Emre hoş geldin.
Şeref'te karşı gel.
Şeref abi yolla. Akşamlar kalmamıştı bunlar.
Vay buyurun efendim.
Ha.
Hastane kalabalık. Birisi buna bir vurdu, o ona vurdu.
Emre hoş geldin.
Ben de buna vurdum.
Şakir hoş geldin.
Geç geç karşı.
Karşıdan yabancı bile. Ben geldim.
Kardeşim hoş geldin.